En etkili sabah rutini, güne nasıl başlarsan öyle gider. İşte seni daha enerjik, motive ve odaklı biri yapacak beş sabah alışkanlığı. bir. Yataktan kalkar kalkmaz. Su iç, gece boyunca susuz kalan bedenini uyandır. Hem metabolizmanı hızlandırır hem zihnini açar. iki. Telefonu eline almadan beş dakika sessizlik, gözünü açar açmaz ekrana bakma. Sessiz bir başlangıç günün kalitesini belirler. üç. Soğuk duş veya yüzünü soğuk suyla yıka, beynine uyanma sinyali gönder. Aynı zamanda stres seviyeni azaltır. dört. Mini egzersiz veya esneme beş on dakika, kandaki oksijen artar, enerji seviyesi fırlar. Uyanmanın en sağlam yolu. beş. Hedef belirle. Bugün ne yapacaksın? Günü yöneten sen ol. bir iki net hedef belirle, odaklı ol ve zamanı boşa harcama. Bu beş maddeyi yedi gün boyunca uygula. Farkı sen bile zor fark edersin. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.